diyelim.
Tamam. Trafik alıyoruz. Şimdi trafik konusunda Celalettin Bey olumluyla başlayacak.
Hı hı.
Sonra olumsuza döndüreceğim.
Evet.
İlk olarak olumluyla başlayacak.
Hı hı.
Düdüğümüzü çalıyoruz ve trafik konusunda Celalettin Bey'le olumlu olumsuz oyunumuza başlıyoruz.
Evet. E, bu pandemi döneminde trafik hiç yok gibi bir şeydi. Yani yollar boş, e, işte köprüye gidiyorsunuz, e, yollar açık. E, ya bu kadar da olmaz. Bir e, trafikte çalışma yapıyorlar. Çalışma yaparken de trafik tıkanıyor. Belediye de tam kazacak şeyi. Geçen Kadıköy'e gittim. Bir şey trafik, bir trafik neden? Bütün yolu kazmışlar. O kadar kalabalık. Yani yani Kadıköy güzelleşsin diye o yolları yapıyorlar. Trafik daha iyi aksın diye. Yani bence bu trafik sorununu bu belediye çözecek diye düşünüyorum ben. Evet, çok güzel çalışma. Ya kardeşim, yani bu trafik nedir böyle? Bu araçlar, bu trafik yeter, yollar yetmiyor. Yeni yollar yapılması lazım. Yeni yollar yapılması lazım. Yeni köprüler yapılması lazım. Dördüncü köprüyü, dördüncü köprüyü yapmamız lazım. Ya kardeşim <laughs> evet, e, çok güzel, çok güzel. Körfez'e de bir köprü yaptık. O da trafiği rahatlattı. Artık Yalova'ya giderken çok rahat gidebiliyoruz. Ama sadece seyrediyoruz. O kadar yüksek bedeli var ki e, Körfez Köprüsü'nün geçemiyoruz, geçemiyoruz. Sadece <laughs> e, işte geçeceğiz efendim inşallah. Böyle abonman kartı çıkartacaklar bize. O abonman kartıyla ücretsiz olarak geçeceğiz. E zaten parasını biz vermiyor muyuz köprünün? Geçsek de veriyoruz. Geç. Ya bu kadar, bu köprü için bu kadar trafik, e, bu kadar araç bedeli konur mu kardeşim? Kaç araç vardı? yüz bin araç mı geçmesi gerekiyor ayda? Geçemez kardeşim. Bu kadar pahalı, bu kadar pahalı olunca mümkün değil. Kimse geçemez onun üstünden. Ya ama çok şık bir köprümüz var. Çok şık. İstanbul'un trafiği de harika. Yollar, aa, trafik polisleri hepsi o kadar iyiler ki hepimize çok iyi davranıyorlar. Ya kardeş, bu kadar suratsız trafik polisi olur mu? Evraklar diyor. Ya işte yok alkol şey, bu zamanda alkol kim içebilir kardeşim? Ya her akşam içiyoruz kardeşim. İçelim, güzelleşelim değil mi abicim? <laughs> Ama iç, içtikten sonra trafiğe çıkmıyoruz abicim. İçtikten sonra trafiğe çıkmıyoruz. Ee, yani içelim, güzelleşelim diyoruz ama iç, içince de çıkalım, e, çaktırmadan arka yollardan gideriz. Trafik polislerine <laughs> yakalanmayalım değil mi efendim? Ee, <laughs> e, bu arada trafik deyince e, bütün gün, bütün gün sabah çıkıyorsunuz yola, e, o kadar güzel ki yollar, böyle her yer açık. E, Ya böyle olmaz kardeşim. Emniyet şeritlerini kullanıyorlar. Emniyet şeridini kullanıp tekrar önünüze kırıyorlar. Trafiği sıkıştırıyorlar. Olmaz kardeşim böyle. Emniyet şeritlerini kullanmayın. E, ya kardeşim işte emniyet şeritlerini <laughs> kullanıyorsanız da dikkat edin değil mi yani? <laughs> e, ben ne diyeyim? Ya bu e, emniyet şeridini kullananlara ne diyeyim ben? E, hayvan desem hayvanlara hakaret olur kardeşim. Ya olmaz ki böyle kullanmayın emniyet şeridini ya. Kullanmayın lütfen. E, efendim e, trafik trafik deyince evet trafik hakkında bir şarkı yapılabilir. Biraz önceki katılan arkadaşıma trafik konusunda Halil de yapabilir bunu. Evet, çok güzel besteleri var. Ya Halil'e yani Halil de beste mi yapıyor kardeşim? Trafik konusunda beste yapabilir mi bu adam? Yapamaz. Yapamaz. Mümkün değil. <laughs>